Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani şu an PUBG oynuyorum. Normalde şu an oynamıştım. Yani şu an maça ben birazcık daha erken başladım ve bu payına kimse atlamaması beni biraz şaşırdı. Ve işaret fişeği buldum. Atacağım. Ay deniz sesi de çok güzel. Biraz denize mi istiyorum? <laughs> Şu tarafa doğru atacağım işaret fişeğimi. Evet, şimdi atalım. İşaret fişeğine adam gelmez inşallah. Çünkü adam gelirse pek yapacağım bir şey yok. Çünkü ben yani aslında adam gelmesini isteyebilirim ama o kadar fazla gelmesin. Çünkü ben yani şimdi evet. Süper hava yardım yolda, tamam. Ben burada bir bekleyeyim. Şöyle biraz geriye atacağım. Ve bekleyelim. Bu arada ben şu an işaret fişeği geldiğinde tamam. Evet, işaret fişeğimiz şöyle geliyor. Şu işaret fişeğini AVM çıkar. Şöyle şurada duruyorum. Hadi gel. Bekleyelim. Gel gel gel. Böyle ne tarafa doğru iniyor? İnşallah güzel bir yere iniş yapar. Hadi. Hadi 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 hadi. Evet. Şimdi buraya doğru indi. Evet. AVM çıktı. Çok güzel bence. Şu M249 alacağım. Şu M249. Ay. Bunu patlattı adam ya. Evet. Şimdi biraz adamın ne varmış merak ediyorum. Tamam. Bir bot. 9'a bir de aldık. O ne, adam değil mi? Oha, daha kaç adam olacak? Adam bot mu? İşaret fişeğini atınca böyle çok fazla adım geldi. Az önce de işaret fişeğine bakarken bu bot. Tamam. Şöyle daha pek bir şey alamadım. Hemen şöyle Burada bekleyeceğim. Ve video. O taraftan sesler geliyor. Benim burada neyim var benim? Bakalım buradan boşmuş. O taraftan sesler geliyor. O taraf ne taraf olabilir? Şu taraf olabilir. Şu taraftan sesler geliyor. İşaretlediğim bölgeye kadar gideceğim. Orada bir şeyler oluyor. Şöyle 3x'i takalım bunu. Ve şunları atalım. Tamam. Şimdi şöyle bir iyice inceleyelim. Adam var mı diye. Ve şimdi arkadaşlar ben bir videoyu durduracağım. Evet arkadaşlar, ben adamları kaçırmışım galiba. Çünkü adamlar burada yok. Ve ben bootcamp'e doğru bir yol alacağım. Kesin bütün adamlar oradadır. Bootcamp'e gitmiş olabilirler. Çünkü bootcamp en böyle kalabalık olan yerlerden biri. Böyle. Şimdi AVM'miz var ama AVM ile 3x bence çok mantıksız bir seçim. AVM ile 8x olabilirdi çünkü 4x de hiç sevmiyorum. AVM ile 4x de hiç sevmiyorum. Sadece böyle biraz yakından olursa 4x biraz güzel olur. Fena olmazdı ama AVM ile en çok 8x yakışıyor ama 3x ne alaka? Şöyle bir ses alabilir miyim? Oradan ses bakar mısınız? Orada başka adam var mı? Çok şey böyle tatlı tatlı benim yanıma doğru geliyordu. Adamı da ben kırmadım. Böyle adamın lotuna bakacağım. Bot mu olduğunu bilemiyorum çünkü böyle tam böyle net yani kıyafetlerini falan göremedim. Ama lootundan anlayacağız şimdi. Bakalım 4x falan var mı? Botunda ne varmış? Botmuş bu. Evet, çünkü bot bu. Buradan ayrılacağım çünkü burada o kadar fazla bir şey yok. Nerede sataşıyorsunuz siz ulan? Şöyle şu benim az önce gittiğim yere doğru gidersem çünkü orada ses alıyordum. Adam o kadar uzaklaşamaz çünkü yani çok yakınındaydı. Ben de gittim. Adam ya eve girmişti. Bu ne be? Adam çatıda. Ne yapıyor? Yedi ölmedi. Ay dur, yediremedim. Bu bota bak ya.
Ve onu görünce çok şok oldum. Diyor, o ne be falan diyordum. O ne? Gerçekten çok şey gözüküyordu. Bu moddaki motorları da hiç sevmiyorum. Şimdi arkadaşlar hemen, ay dur bir. Au, buraya niye çarpıyorum? Bu motoru kullanmak biraz zor, gerçekten zor bir iş. Tamam, şimdi hemen böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, alanı buraya doğru verdi ve hala bizim bir 4x'imiz 8x'imiz yok. Ve bu motoru kullanmak gerçekten çok zor ve ortalıklarda adam yok. Şu an oyunda 25 kişi kalmış. Her neyse. Şuraya bir geçelim ve loot'a bakalım. Burada neler varmış. Şu an lootumuz gayet yerinde. Yani hiçbir şey almayacak. M24 varmış. Keşke şu takım arkadaşım olsaydı ben ona verseydim. Dur bari işaretleyeyim. Evet. İşaretleyelim.
I got supplies.
Evet, işaretledim. Belki bir nurumun gözü o M24'ü alır. Çünkü ben alamam. Çünkü bende AVM var. Ama AVM bak, AVM yani AVM ile M24'ün ne farkı var onu anlamadım şimdi. AVM böyle bir, yani AVM tek atıyor da M24 de böyle tek atıyor. Yani ama bazen atıyor. AVM de bazen tek atmıyor. Üçüncü seviye kask olunca atmıyor. Ama AVM bence daha güzel. Ama AVM ile 3x'in alakalı bari bunu 2 saat söylüyorum ya. Bootcamp'e bak, bootcamp'e atlamışlar. Kapılar falan açık. Ama şu an ayrılmışlar, yoklar. Belki bir adam vardır. Adam vardır deyince korkuyorum. Çünkü beni her an arkalayabilirler. Ve ben bu loot'u şey bırakmak istemiyorum. Ve şimdi bu bootcamp'ten ayrılalım bence. Bootcamp'te şu an bootcamp'e gelselerdi çoktan gelirlerdi bence. Ayrılalım. Şöyle şuralara doğru bir bakayım. Ve ayrılıyorum ya. M24 gerçekten almak isterdim. Ama maalesef. Adama bak. Bot bu. Niye hep botlar çıkıyor? Bir tane gerçek çıkmış en son. Oha, botta kar 98 var. Ama bak benim öyle üzmeyin ha, kar 98 ile falan geliyorsun. Şuraya airdrop düşmüş. Oraya doğru gidelim. Hep de botlar çıkıyor nedensiz bir şekilde. Bir gerçeğiniz yok mu anam?
Şuraya doğru bir gidelim. Kesin o airdrop'ta bir adam vardır. Airdrop yani vardır bence. Buraya bir tane daha airdrop düşmüş. Oha. Ne olduğunu? Adam var. Adam var arkadaşlar. Durun. Ya abi. Şimdi arkadaşlar video burada bitsin. Ya, keşke oraya gitmeseydim.